Herkese merhaba. Güzel güneşli bir İstanbul gününden hepinize tekrar selamlar. Umarım iyisinizdir. Kanalıma da hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu kanalda hep size elektrikli arabanın bilhassa şehir içinde, tabii şehir dışı da gösterdim. Objektif şekilde tüketimini, iyisini, kötüsünü hep anlattım. Ama aracımız bir kaza geçirdi ve bir aydır serviste, bir aydır bulunduğum bu evin emektarı Daihatsu Terios benzinli aracımızı kullanıyorum. Bakalım bu videoda size elektrikli arabadan sonra bir ay boyunca neler yaşadım, bunları birazcık anlatmak istiyorum. Evet, dile kolay. Bir ay olmuş, bir aydır aracımız serviste ve dediğim gibi aracımızı, bu Daihatsu Terios 2005 model 176 binde olan aracımızı bir aydır her gün kullanıyoruz. İşte hafta sonu dahil, tabi evinde tek arabası olunca ortalamamız 50 kilometre günlük kullanım oldu. Ve bunun sonunda da nasıl bir maliyetle karşılaştım? Elektrikli arabaya göre ne kadar fark etti? Esasında birazcık bu videoda bunları anlatmak istiyorum. Ama şunu lütfen bilin, bu benim kendi kullanımım ve bu araca göre anlatımım olacak. Sizin aracınız yeni nesil bir araçtır. Daha az yakıyordur. Bunları siz kıyaslayabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bu kanalda hiçbir zaman körü körüne biliyorsunuz elektrikli alın almayın gibi bir telkinim olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Ben ne olduysa iyisi kötüsü hep size merak ettiklerinizi aktardım ve aktarmaya devam ediyorum. Ama maalesef ki birçok kanalda sadece bir izlenme alma uğruna oturdukları yerden hiçbir tecrübesi olmadan ve bunu sizi kurtarıyorum, sizleri kurtarıyoruz bahanesiyle körü körüne elektrikli arabaları kötüleyenler ve tam tersi körü körüne elektrikli arabayı övenlere maruz kalmamanız için yapıyorum. Bu sebeple de <laughs> sizden ricam, eğer isterseniz tabii ki canınız sağ olsun yapmazsanız da kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoları beğenip zamanınız varsa da bir yorum atarak videolarında daha çok insanın önüne çıkmasına da sebep olabilir ve bana destek olabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olayım çünkü gerçekten bu manipülasyonlara artık gelmenizi istemiyorum. Elimden geldiğince de elimdeki imkanlarla hep en doğru bilgiyi en objektif şekilde sizlere göstermeye çalışıyorum. Bunu da biliyorsunuzdur. O güveninizi de kazandığımı düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi bir aydır bu aracı kullanıyoruz. Aracımız 1.3 motor, sürekli 4 çeker bir araba. Tabi 2005 model, yani haliyle yılların verdiği bir yorgunluk var. Aracın fabrika verisi 7,5 litre 100 kilometrede yaktı. Yani tabii ki bu mümkün değil. Ve 613 kilometrede sanırım bir menzili var. 46 litrelik bir deposu var. Ama ben bununla Antalya'da çok gidip geliyorum. İşte şu an şehir içinde de kullanıyorum. Yani hiçbir zaman full depo bir benzinle o menzillere ulaşamadık. Tabii ki dediğim gibi arabanın yılların verdiği bir yıpranma payı da var. Aracımızın benim hesabıma göre, hatta biraz önce benzinciye uğradım. 43 lirayı da geçmiş benzin. Ortalamamız kabaca diyeyim, daha yani altı olmaz üstü olur. Ortalamada kilometrede 4 lira yakıyor bu araç. 1.3 hatırlatayım tekrar ve sürekli 4 çeker bir araç. Ya aracımızı biz çok seviyoruz bu arada, yani yıllardır bizde. Araba 2005 model, herhalde 2007-2008'lerden beri evimizde. Araçtan hiçbir şikayetim yok bu arada. Gerçekten fazla yakması dışında tabii artık malum benzin fiyatlarından dolayı belki de bunu hissettiriyor. Onun dışında kar, kış, kıyamet bizi vallahi her yere götürdü, getirdi. Nazımızı çekti diyeyim bu araç. Ama şimdi bir ay boyunca kullanınca ve elektrikli arabadan buna dönünce tabii insan birazcık aradaki farkı daha net hissediyor. Şimdi dediğim gibi günde 50 kilometre ortalamayla bir aydır kullanıyoruz. 50 kilometre 4 liradan ortalama kilometre başına maliyette dersek günde 200 lira, ayda 6000 liralık bir maliyete neden oldu bu araç. Peki elektrikli arabada ne oluyordu? Elektrikli arabada biliyorsunuz ben dışarıda da dolduruyorum. Dışarıda yavaş şarjda da dolduruyorum. Daha ekonomik oluyor. Daha uzun sürüyor ama daha ekonomik oluyor. Evde doldurma şansımız yok. Bunu hep anlattım. Şimdi bu durumda dışarıda hızlı, yani en pahalı yerde doldurduğumuzda işte menzil kaybı olduğu sürede, yani kış aylarında 300 kilometreye yakın, 300 kilometre gibi menzil aldığımızı düşünürsek 1,5 lira kilometre başı maliyet. Bunu eğer AC şarja doldurursak, yani evin orada var işte, hep anlatıyordum biliyorsunuz. 2 saat, 3 saat ben bırakıyorum, eve yürüyorum. Çok yakın. 2-3 saat sonra gidiyorum. Zaten fullenmiş oluyor. Aracı alıp haftada bir kere yapıyorum bu arada bunu. Hızlı da yavaş da olsa da. O zaman da 1 liralara iniyor kilometre başı maliyet. Şimdi böyle düşündüğümüzde bir yerde bu araçla 6000 lira harcadık. Aynı kilometreyi elektrikli aracımızla yaptığımızda, yanılmıyorsam 1,5'la çarptığımızda 2250 lira gibi bir maliyeti oluyor bize. Yani baktığınızda arada bir 3750 lira en hızlı şarjda bu arada olduğu zaman bir fark var. Eğer bu yavaş şarjda ve ortalama 1 liraya düştüğünde maliyet ise 1500 lira gibi maliyeti oluyor. Bir anda aradaki makas 4500 liraya çıkıyor.
Ya bu şundan çok önemli ki evden şarj etmeye hiç girmiyorum bile. Orada biliyorsunuz 30-40 kuruşlara düşebiliyor ki ben öyle bir imkanım yok. O yüzden onunla ilgili bir hesaplama yapmayacağım size. Şimdi böyle düşündüğümüz zaman, yıla vurduğumuz zaman hızlı şarjda şarj ettiğimizde herhalde yaklaşık 45 bin lira gibi bir tasarruf sağlıyor bize. Yavaş şarjda gene dediğim gibi hatırlatayım, haftada bir kere bana yetiyor şarj etmem. 300 kilometre ve üzeri, hele havalar ısındı mı kesin 300'ün üzerine çıkıyor menzil. Aldığımız zaman neredeyse yavaş şarjda doldursam bir ay boyunca ve bunu yıla vurduğumuzda 55 bin lira tasarruf demek. Yani şimdi evet anlıyorum arkadaşlar, yani diyorsunuz ya o kadar beklenir mi, bu kadar beklenir mi? Ya benzinli araçta peki ya birbirimize açık olalım ve hep açık oldum ben size. Lütfen siz de birazcık kıyaslamanızı buna göre yapın. Yani birbirimizi kandırmaya gerek yok. Ben hep söylüyorum, bu araçlar, yani elektrikli araçlar benim için hala şehir dışı için uygun değil. Gittim mi gittim. Ya benim kullanımıma gene ters değil ama hani sizler gibi düşünerek söylüyorum. Evet biraz daha zamanı var ama şehir içinde hiçbir zaman bunun eksiğini görmedim. Ya şunu söyleyeceğim, yani birbirimizi kandırmaya gerek yok derken şimdi bana diyorsunuz ki büyük ihtimalle ya ama benzin hemen doluyor, 5 dakika sürüyor. Ya evet 5 dakikada doluyor belki. İşte fulllediğiniz zaman bu süre birazcık daha uzayabilir. Ama bunu ben bir aydır yaşıyorum. Mesela demin gittim, kasa bomboştu. Evet dediğiniz gibi 5 dakika içinde işimi bitirdim. Ama bazen öyle yoğun bir zamana geliyoruz ki kasada 5 kişi 6 kişi bekliyorum. Ya hesapladım. 15 dakika beklediğim oldu kasada. Şimdi hızlı şarjda ben yarım saati genelde geçirmedim. Yani şehirler arası yolda da bu böyle oldu. Bunları da hep sizle paylaştım biliyorsunuz. Ya bir yerde 15 dakika sadece para ödemek için beklerken, bu her zaman olmuyor tabii ki. Ama bir yerde de yarım saat ve hep anlattım. Şehir içinde dediğim gibi haftada bir kere bunu hadi olsun olsun bir kere yaşarım. Şehir dışında da zaten mola verdiğim zamanlara hep şarjı denk getirdiğim için o zaten yarım saat beklemenin benim için hiçbir önemi olmadığını da hep anlattım sizlere. Biz de biliyorsunuz bu işler elektrikli araba ve benzin kıyaslaması genellikle maliyet hesabından yapılıyor. Ama gelişmiş ülkelerde esasında hava kirliliği, çevre konuları daha ön planda bunlardan öte. Çünkü tabii ki onlarda da fark vardır ama bizim kadar onları zorlayan bir durum yok diye düşünüyorum. O yüzden bizim gibi ülkelerde tabii ki doğal olarak ana konu bu araçların maliyeti. Yani basit matematik ortada. O yüzden ben hiçbir zaman size körü körüne elektrikli araba alın, almayın. Ya herkesin kendi parası, herkesin kendi imkanlarına göre bu işler değişir. Yani sizin imkanınız işte yüksek kilometreli bir benzinli araçsa tabii ki onu alın. Biz de bakın 176 bin kilometrede 2005 model bir aracımız var diyorum evde ve seviyorum aracımızı da. Çok da memnunum. Esasında olması gereken bu araçla ilgili tabii ki imkan olsa, şu an yani rakamlar çok ulaşılabilir değil. Belki bu aracı bir plug-in hibritle değiştirmek akıllıca olabilir. Veya daha uzun menzilli bir elektrikliyle de değiştirmek isterdim açıkçası. Çünkü şundan dolayı bunu söylüyorum. Bu aracın da dediğim gibi yani ben Antalya'ya gidip geliyorum. Hani şimdi fabrika verisi 613 kilometre falan dedim ama hiçbir zaman öyle bir şey olmadı. Ki zaten araba 20 senelik araba. Yani aynı performansı beklemek zaten hayalcilik olur bir. Biz Antalya'ya gittiğimizde yaklaşık 720 kilometre sürüyor oradaki yazlığa gittiğimizde. Şimdi orada da Afyon'da her türlü duruyoruz. Yani Afyon'a da durup bir benzin alıyoruz ve oradan da yolumuza devam ediyoruz. Yani hiçbir zaman o 600 kilometreyi ben göremedim. Maksimum, maksimum işte 500 kilometre bu araçla uzun yol yaptığımızda alabildiğimiz. Şimdi o zaman neyi tartışıyoruz? Yani elektrikli arabaların menzili kısa, uzun. Bizim kısa menzil dediğimiz MG4 aracımızın şehir içi menzili zaten 350-400 kilometrelere neredeyse geliyor havaların ısındığı zaman. Şehir dışında da hep anlattım. İşte 200, sizin hızınıza bağlı olarak 200-250 kilometre aralığında bir menzil alabiliyoruz. Yani buna göre düşündüğümde gene söyleyeyim, yani ben bu araca göre yorumluyorum. Çünkü benim kendi tecrübem. Ben şimdi size masa başında oturup bakın şu araçların işte verisi şu, şu benzinli araç çok az yakar, şu hibrit araba çok az yakar gibi bir kıyaslama yapamam. Çünkü kullanmadım. Kullanmadığım bir şeyle alakalı da size ahkam kesemem. Kesmedim de bugüne kadar. Ya böyle baktığınız zaman bundan full depo 500 kilometre menzil alabiliyorum. Daha uzun menzilli bir elektrikli araba olsa işte ekonomik olarak tabii ki ulaşması zor, onu katılıyorum. Pahalı. Pahalı mı? Pahalı evet. Ama olabilse bundan inanılmaz bir farkı olmayacak menzil olarak ama ekonomik olarak çok büyük farkı olacak. Çünkü bir depoyu 2000 liraya dolduruyoruz bunda ve 500 kilometre gidebiliyoruz. Uzun menzilli bir araç dediğimiz araç ne olabilir? Örnek veriyorum. TOGG. İşte şimdi veriyi de yanlış söylemeyeyim ama 88 kWh miydi? 89, yani 88-90 olsun. Ve hızlı şarjda doldurduğunuzda da 10 liradan doldurun. Öyle bir çok rastlamadım. Öyle bir birim fiyat yok. Ya hani kolay hesap olsun diye. Ya öyle bir batarya ve öyle birim fiyatlı bir hızlı şarjdan doldurduğunuzda bile 900 liralık bir maliyeti oluyor size. Yani yarısından bile az ve neredeyse bu araç kadar bir menzil alabiliyorsunuz. O yüzden sizden ricam, tekrar edeceğim ama yani bizim gibi kullanıcı deneyimi olan kanallara abone olarak destek verirseniz sizler için bunu söylüyorum. Bu tarz hiç tecrübesi olmayan masa başından sadece tıklanma almak uğruna Sizi kurtarıyorum kisvesiyle. O da komik yani bayağı. Sizleri manipüle etmelerine izin vermemenizi dilerim. Çünkü basit matematik, işte yaptığım matematik ortada. Hepiniz bilinçli insanlarsınız. Yorumlarda bunu görüyorum. Kendiniz hesabınızı yapabilirsiniz. Gene tekrar edeyim. Dediğim gibi yeni nesil bir aracınız vardır. Ya Deniz, ben uzun yol gidiyorum ama bunun maliyeti beni yormuyor da diyebilirsiniz. Çok doğal. Benim bu kanalda hep söylediğim, benim size bir elektrikli araba aldırma derdim yok. Ama ilgisi olanlara da doğru bilgi vermek gibi bir kaygım da var. Çünkü dediğim gibi kaygım şundan, bu tarz maalesef dediğim gibi hep tekrarlıyorum. Sizleri manipüle ederek kanallarını büyütüp bundan çıkar sağlamaya çalışan insanların oyununa gelmenizi istemiyorum açıkçası. Yani gerçekten üzülüyorum bunları gördüğümde. Para sizin. Alırsınız, almazsınız, alabileceğiniz imkanlar bellidir. Buna hiçbir itirazım yok. İkinci el araçlar konusunda da bununla ilgili de bir video hazırlayacağım. O zaman da zaten daha detaylı anlatırım ama hani üstünkörü geçeyim. Yani eğer bir elektrikli arabaya ilginiz varsa ikinci eldeki araçları da takip edin derim. Çok daha uygun şartlarda, çok temiz, az kilometrede araçlara ulaşabilmeniz mümkün. Çünkü ya bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Hem benzinli araba, eski bir araba, hem yüksek kilometrede, hem daha maliyetli bir araca sahip olmaktansa aynı rakamlara belki birazcık daha şartları zorlayıp kullanımınıza uygun, tekrar edeyim, bir elektrikli arabayı almanız, yani hem bütçeniz, hem konforunuz, hem güvenliğiniz açısından araçlar çünkü teknolojik ve yeni nesil araçlar olduğu için sizler için isterim. Benimki bir temenni. Dediğim gibi alın almayın. Böyle bir telkinim olmaz. İlginiz varsa zaten bu kanalı takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben o mantıkla hep konuşuyorum ve size bir şeyleri göstermeye gayret ediyorum. Bunun için de vakit ayırıyorum. Benim bir işim değil. Bu benim bir hobim diyebilirsiniz. Bu hobimi de sizlerin yararına kullanabiliyorsam, siz de faydalanabiliyorsanız ne mutlu bana. Çok uzatmayayım. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu videoda birazcık yararlı olmuştur sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Eyvallah.